Çabuk al çabuk, yukarı çık be.
Yanına yaklaştırtmaz mı?
Yok çok büyük abi, çok büyük.
Yavaş yavaş.
Bir kilo var nereden bak.
Yavaş yavaş şu tarafa getirebilsen.
Bak durdu suyun üstünde dinleniyor bak.
Değil mi?
Durdu suyun üstünde dinleniyor. Hadi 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 hadi.
Bak yoruldum ben.
Dinleniyor hadi.
Çekme kenara. Kenara çekersen zıplar bak.
Vedat ne hissediyorsun? Kamerayı alıyorum.
Yukarıda üstüne.
Bu benim için vallahi hiçbir şey değil. Geçen gün on altı kilo yedi yüz elli gram sazan tuttum. Bu benim için nereden baksan anca bir kilo. Anca zevk.
Ayağını açık mı?
Ayarı açık ya, gel sen gel.
Arkadaş.
Ee, Allah bu gel desene.
Ya o taraftan değil, şu taraftan
Musa geliyor.
Desene öyle ne bileyim ben.
geleceksin ya.
Getireyim mi ben?
Süper süper.
Evet. yüz on iki acil geldi.
Süper ötesi bir oklama. <laughs>
Ay.
Hadi yatıyor suyun üstünde dinleniyor.
Ulan kilolu adamı
Batıyor mu orası?
Yok batmıyor, gel.
kilolu adamı koşturdun oradan buraya be.
Mahvoldum ben. Karşıya geçeriz ne oraya?
Bak bir şuraya attım, bir attım ikinciye bir daha salladım, hars etti gitti. Öteden öteden yürü yürü yürü.
Bu ne yapıyor?
Öteye doğru git, öteye sulanma çünkü. Fazla gelme abi, derin orası. Batma diyor. Hadi koca bir oklama seni bekliyordu hadi.
Evet, balık şu anda gördüğünüz gibi.
Kepçele şunu artık.
Turna değil mi o?
Aynen.
Sen çek çek tamam hadi. Hiç uğraşma.
Evet, turnayı arkadaş yakaladı. Vedat. Abisi de alıyor.
Hadi.
Hadi be.
Oğlum taşları baksana tarafa.
Altına sok, altına sok.
Altına sok abi.
Sok.
Aldı.
Hadi çek şunu.
Bu ne lan, bu ne be?
Hani bir kiloydu abi?
Abi sen bir balık diyordun, burada bir tane balık oldu.
Hele bak. Hani hani.
Hem de var ya neresine girmiş kanca.
Kaç kilodur bu?
Çıktı çıktı. Bir kilo var, bir buçuk kilo var.
Şş, az durun şimdi ben geleyim ben. <laughs>
Oh.
Makine sağlam ya.
Ayakta ayağına gelme dayı, gelme gelme, burası derin.
O tarafa gel. Gelme, geleceğiz, gelme.
Bura derin mi?
Derin derin.
Ben nereden geldim ha?
Öteye doğru gideceğiz.
Oh oh maşallah maşallah.
Yürü üstünü batırma be. Ey yavrum benim. <laughs>
Bak bak kuzuya bak kuzuya.
Dur dur. Dur uzaklaştır böyle çekeyim. Derya kuzusu.
Çıkartalım da komple çekersin abi ya, sıkıntı yok. Çıkar şuraya çıkar.
<laughs>
At şunu hadi, ben daha beş altı tane daha tutayım.
Kaç kere kaç kere kuzu. Kaç kere. Oh be yavrum dur.
Ne kalktı be.
Ulan ne?
Ulan ulan.
<laughs> Makine sağlam. <laughs>
Ya baksana milyarlarca balık tutuldu burada.
Oh oh. Ee, bizim küçük kutuya atarız bunları da.
Yazık günah, boş ver bari.
Dikkat et elini kapmasın.
Bu küçük diye şimdi salarız da biz buna.
Evet değil mi?
Ha.
Profesyonel balıkçıyız biz.
<laughs> Ha?
Hadi ben zevkimi almaya çalışıyorum.
Maşallah maşallah.
Siz balık tutmaya çalışın.
Dur.
İşte bu.
Dur.
Balık bu. Bugünün balığı bu.
Tek. Hem çekiyorum hem kamerayı alıyorum.
Ha tamam. Kaldırayım istersen bir de bana çek.
Hı hı.
Hop hop. Usta.
Ula ula ula.
Ay şşt, şerefsiz.
Kurbani hayrani.
Şu balıkları koyayım da.
Atırsıza.
Aha, onları götür ülkeye ver. <laughs>
Lan var ya, koşan hepsini birden kapmış galiba.
Musuna zararlıysa bir daha bağlanır. Tamam mı?
Bu senede zedelenlik yok, yer yok.
Al biraz da sen tut çek. Çekiyor şu anda kamera kayıtta.
Ver bakayım.
Şu balıkları boşaltayım.
Oh oh maşallah. Abi resmen canavar. Böyle, böyle tutsak.
Jaws bu abi.
Lan lan.
Dikkat et, elini kaptırma vallahi direkt hastaneye gidersin.
Harbi mi diyorsun?
Aynen öyle. Çok pis dişleri var.
Kulaklarından tutsam şöyle.
Yok yok sokma, içeride çok dişleri var onun. Kafasından böyle tam kulağının arkasından sıkı tut. Kulağının arkasından.
Buradan.
Ha oradan sımsıkı tut. Geri geri atmasın kafasını. Atarsa elini kapar.
Böyle iyi mi?
Aynen sımsıkı tut.
Hı. Bas şimdi o düğmeye.
Hangisine? En üstte kocaman olanı mı?
Hı hı. Dur.
Sağ elimden tutarsan belki.
Tut sıkı tut. İçine sokma elini, vallahi dişler var, çıkartamazsın parmağını bak.
Şöyle iyi.
Bak görüyor musun? Bak bak.
Şu anda hem kayıtta hem şey resim çekebiliyorsun.
Ha. Bir kere bastık değil mi?
Hı hı.
Bir daha basayım mı?
Basabilirsin. Hı.
Yavrum benim, canavarı kes be.
Tamam. Helal olsun vallahi. Arkadaşımız Vedat tuttu bunu.
Şöyle yakınlaştırayım.
Diğerleri de sepetin içinde.
On numara var ya, sakın ha <laughs> elini kaptırayım deme valla.
Vallahi mı?
Çok pis dişleri var baksana, testere gibi ağzında bak.
Reis şuna bak. Görünüyor mu ağzı?
Dişlere bak dişlere.
Aynen öyle, ağzında dişleri de keseyim şöyle biraz.
<laughs> Makineyi <laughs>
Kapmasın kamerayı.
<laughs> Kaparsa on numara olur.
Oh.
Tamam abi, attığın gibi elini çek.
kamerayı yırttı falan.
Hadi hadi balık sefasına dönelim.
Attığın gibi çek elini valla.
Atalım onu hapise. Hapis nerede?
Buyur abi.
Hapis nerede?
Şimdi şu kırmızıya
Kapar mapar birden.
Hapis.
Kırmızıya mı?